Evet, bugün Matta 16. bölüm 13. ayetten sonuna kadar biraz uzun. Burada hikaye biliyorsunuz. İsa Mesih yolda öğrencilerine insanları benim için, benim hakkında ne diyorlar ve yani şöyle böyle cevap veriyorlardı. En son size ben kimim diye soruyor öğrencilerine. O anda Petrus, sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin. İtiraf etti. İmanını, değil mi? İtiraf etti. O anda İsa Mesih ne dedi? Bunu sana açan insan değil, gökteki babamdır dedi. Sana sen Petrus'un, bu kayanın üzerine kilisemi kuracağım. Ölülerin diyarın kapısı buna direnemeyecek. Sana göklerin egemenliği, göklerin anahtarı vereceğim diyor. Çok harika değil mi? Çok harikaydı. <laughs> Kısaca Tanrı'nın esinlemesiyle İsa Mesih'in Rab olduğunu itiraf etti Petrus. Ondan sonra 21. ayette bundan sonra İsa diyor. O olaydan sonra, o olaydan sonra. Bundan sonra İsa ya Yeruşalim'de kendisi ileri gelenleri, başkâhinleri ve din bilgelerinin elinden çok acı çekmesi, öldürülmesi ve üçüncü dirilmesi gerektiğini öğrencilerine anlatmaya başladı. Bunu söyledi. Ya ben Yeruşalim'de böyle acı çekeceğim. Ondan sonra öldürüleceğim, çarmıha gerileceğim. Ondan sonra dirileceğim. Üçüncü gün dirileceğim. Bu öğrencilerine dirilişi var ya. Dirilişi hiç akıllarına gelmiyordu. Çünkü hiç kimse öldükten sonra dirilmemiş. Ya bazıları öldükten sonra yine tekrar yaşamaya başladı. Dirildi diyelim. Ama birkaç gün sonra ya da bir süre sonra yine tekrar ölüyor ya. Tarih içerisinde gerçekten dirildi kişi yok ki. O yüzden bu öğrenciler de ne diyor? Sanki akıllarına geliyor, gelmiyor. Sadece ölüm. Ya bunlar da var ya öğrenciler de ya böyle olmasın. Petrus yine öne çıkıyor. Ya sana böyle olmasın. Ben seni koruyacağım. Merak etme. Sen beni koruyacağım. Merak etme. O anda ya Petrus bunu dedi ya.
Bir kenara çekip Petrus'u İsa'yı var ya, İsa'yı azarlamaya başlayarak başladı. Diyor ki Tanrı korusun yara. Senin başına asla böyle bir şey gelmeyecek. Ya sen öleceğini söyleme. Yani acı çekeceğini söyleme. He, çarmıha gerileceğini falan söyleme. Seni ben koruyacağım anlamında. Bir şey gelmeyecek diyor. O anda İsa şöyle karşılık veriyor Petrus'a. Çekil önümden şeytan. Çekil önümden şeytan. Ya bir an önce sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin. Baba Tanrı'dan esinleyerek bunu diyordu ya. Hemen bir an sonra şeytan oldu ya. <laughs> İsa gözünde. Ne diyor? Bana engel oluyorsun. Düşüncelerin Tanrı'ya değil insana özgüdür. Böyle. Ya olay bu. Bugünkü metinimizdeki olay. Bakın. Biz var ya nasıl varlıyız? Bir yandan Tanrı'dan esinleniyoruz. Öte yandan şeytandan hemen etkilenebilen varlıyız. Biz İncil'de siz hatırlıyorsunuz ya, ben eski zamanlarda <laughs> biraz devamlı vurguluyordum ya. İç varlık, dış varlık. Aynı anda ikisi mevcut. Aynı anda. Ben de siz de aynı şekilde şu anda siz de iç varlığınız var. Aynı zamanda dış varlığınız var. Bende de aynı şekilde. Bende de aynı şekilde. Yani böyle bir varlığız. Özelliğimizlerden bir bu. İnsanız da insan olarak özelliğimizden bir bu. İç varlığımız var, dış varlığımız var. Bugün, o gün var ya, pardon, o gün Paulus var ya, gökteki baba esiniyor, açmıyor. İsa Mesih'in, yani o günden önce olabilir, ne zaman olduğunu bilmiyoruz. Neyse, onu açıklarken sen yaşayan Tanrı'nın Mesih'sin derken ne zaman esinlediğini bilmiyorum da Petrus'un esinlenmişi olan yani varlığı, onun varlığı diyelim iç varlıktır. İç varlık. Ondan sonra şeytan dedi ya, biz şeytan derken var ya, gerçekten şeytan diye bir varlık var ya, gerçekten var, bulunuyor. Biz göremiyoruz. Şeytan daha önce baş meleklerden biriydi. Kendisi Tanrı'ya boyun eğmedi. Ondan sonra düştü. Düşmüş melek oldu ve artık o şeytan ve onunla birlikte meleklerden üçte bir. Üçte bir. Vahiy kitabın 12. bölüme göre üçte biri düştü. O yüzden aslında şeytan ve onun ordusu diyeceğim, onun işçileri diyeceğim. O kadar kalabalık ki hem de kötü ruh bile var. Kötü ruh. Çok kalabalık. Gerçekten. O yüzden ben şöyle görüyorum. Ya İncil'de yazmıyor, Kutsal Kitap'ta yazmıyor, bir yerde yazmıyor da şeytanın inancı. Şeytanın inancı. Şeytanın inandıklarından bir şey ne? Şeytan bence şöyle diyor. Ben İsa'nın kilisesini tamamıyla çökebilirim, kırabilirim. İsa ne dedi? Bu kayanın üzerinde kilisemi kuracağım. Ölüm diyarın kapısı direnemeyecek buna karşı. Direnemeyecek dedi ya. Oysa şeytan ya kilise boş ver ya. Ondan sonra imanlılar var ya. Bunlar çok rahat rahat kolay kolay düşürebilirim. Kısaca imanlı dediği kişilerden çoğu cehenneme götürebilirim diyor kısaca. Cehenneme. Cehenneme götürebilirim. Ya kilise tarihi içerisinde olsun ya mesela ya sadece Kore'de değil her ülkede ya olsun daha önce çok Tanrı'nın büyük işçilerinden biriydi. Büyük işleri yapıyordu. Hizmetçilik yapıyordu Tanrı'ya. Ama daha sonra tarikatların başı olmuş onlar. Ya da kısaca şeytana hizmet ediyor. Böyle insanlar var. Pastörlük yap bir süre yani ilk başta yapıyor. Daha sonra böyle kişiler oluyor maalesef. Bunlar da nasıl oldu? Tanrı'dan kullanılırken, hizmetçi, Tanrı'ya hizmet ederken ne yapıyordu? Tanrı onu kullanıyor. Nasıl? İç varlığı var ya, iç varlığı kutsal ruhla dolu oluyor ya da Tanrı'nın esinlemesiyle, aynı anlamda Tanrı'nın esinlemesiyle Rabbin işi yapıyordu. Rab onu kullanıyordu. Ama maalesef zamanla devamlı onun dış varlığı devamlı şeytandan etkilene etkilene en son şeytanın işi yapıyor.
Böyle insanlar oluyor. Ya biz buradaki Petrus var ya. Petrus hemen <laughs> sonra şeytandan etkilenerek ya kendisi sadece ya İsa'nın dediği gibi senin düşüncelerin Tanrı'ya değil insana özgü dedi. Kendisi kendi düşündüğü gibi biliyordu, anlıyordu. Oysa şeytan ona bir türlü çalıştı. Bir türlü çalıştı. O zaman nereye? Dış varlığı. Biz hatırlıyoruz ya Yuhanna 13. bölümde yine orada Yahuda var ya. Yahuda o gün var ya asla asla şeytan kendisine yanaştığını ve şeytan kendisine etkilemekte olduğuna haberi yoktu bile. Ya son akşam yemeğinden önce İsa Mesih ve diğer öğrencileri beraberdi. Beraberdi. Şeytan ona İsa Mesih'e ihanet etme fikrini koymuştu bile diyor. Fikrini. Değil mi? O anda ya biz de böyle. Mesela oturuyorsun ya da durup dururken aynen yeni fikir geliyor ya. Böyle fikirlerine ya bu şeytandan biz demiyoruz değil mi? Genelde benim diyoruz. Genelde. O zaman biz Yahuda gibi aslında kolay kolay şeytandan aldanabiliriz. Dikkat edelim. Ama maalesef biz karanlığa karşı direnecek ya da karanlığı yenecek güce sahip değiliz. Biz imanlıyız ama karanlığa karşı biz türlü savaşırsak, maalesef savaşırsak hep yeniliyoruz. O yüzden şeytan dediğim gibi şeytanın inancılardan şöyle bir şey var bence. Ya bütün kiliseyi yıkabilirim. Bütün kilise ya imanlardan çoğu ben cehenneme götürebilirim. O yüzden kiliselerde olsun ya o uzun süreli imanlardan olsun. Nasıl? Eski zamanlarda çok hakiki imana sahipti. İsa Mesih'ten sevmeye çalıştınız. Çok böyle saf imana sahip olabildiniz. Ama zamanla nasıl oluyor? Sanki zamanla yavaş yavaş, gün be gün yavaş yavaş sanki yüreğimiz sanki kirleniyor. Değil mi? Kirleniyor. Kim yapıyor bunu? Şeytan yapıyor. Dış varlığımız bize devamlı etkiliyor.
Böyle herkes de yapar. Biz görüyoruz, hissediyoruz değil mi? Biz görüyoruz. O yüzden biz kendi başımızda şeytana karşı direnemeyiz. Yenemeyiz. Yıkılabiliriz. Yıkılabiliriz. Böyleyiz. O yüzden iç varlığa devamlı egemen olmak istemekte olan kutsallığı var ya. Kutsallığa tamamıyla dayanmak ya da kutsallığa tamamıyla hayatımızın direksiyonu vermek gerekiyoruz. Yani o şekilde. Şimdi İsa Mesih o bize bakarak kutsallığıyla bize bakarak ya bir türlü beraber yaşamak isterken maalesef dünyada biz imanlı olarak yaşamak kolay değil. Gerçekten. Bu da olumsuz değil mi? Pasif düşünce. Olumsuz ve pasif düşünce. Kutsal kitapta ne diyor? Ne diyor? Sen var ya Tanrı'yı senin akıldan, senin akılından Tanrı'yı silerek hiçbir şey düşünme diyor. Hep Tanrı'yla birlikte olacaksın. Tanrısız yaşamak senin için, senin sözlüğünde Tanrısız yaşamak yok bile. O şekilde kabul etmemiz gerekiyor. Pavlus'umuz var ya, bizim Pavlus'umuz, Pavlus. Ondan biz örnek hemen 1. Korintilerde 15. bölüm oraya gidelim. 15 bölüm, ya sadece bir tane ayet hemen bakacağız. 31. ayette ya mektup yazarken Pavlus ne diyor? Kardeşler, sizinle ilgili olarak Rabbimiz Mesih İsa'da sahip olduğum övüncün hakkı için ne diyor? Her gün ölüyorum diyor. Her gün ölüyorum. Bu ne demek? Aslında tekrar şeye döneceğiz. Matta 16. bölümü görüyorduk ya. İsa Mesih durumumuz biliyor. İç varlığımız var, dış varlığımız var. İç varlığımıza devamlı kutsallığıyla bize etkilemek istiyor. Bizi bir türlü cennete kadar bu dünyada daha çok İsa Mesih tanımamızı, sevmemizi sağlamak istiyor. Bize yardımcı olmak isterken dış varlığımızda devamlı şeytan dışlarımızı rahat bırakmaz. Devamlı bize kötü anlamda etkilemeye çalışıyor ya. Hep böyle oluyor da bakın şimdi İsa Mesih aslında bugünkü metinimizde, bu metinimizde ya şey var ya, oraya bakalım.
Petrus gibi var ya, Petrus gibi hem Tanrı'dan aynı zamanda şeytandan etkilenebiliriz ve Tanrı var ya, ondan sonra kutsallığı olsun böyle görünmüyor. Şeytan da görünmüyor. Kötülük falan hiç görünmüyor değil mi? Bize göre ya evler görünüyor bize. Ya hayvanlar olsun, insanlar olsun. Hep öyle. Yani düşman derken ya şu kişi, şu çocuk bana karşı hep kötü, beni kötülüyor, ya saldırmaya çalışıyor. Ama böyle senin en nefret ettiğin, sizin en nefret ettiğiniz, size hep kötülük yapmakta olan resmen sizin düşmanınız var ya, düşmanınız. Ondan 10.000 kat, yani 20.000 kat daha çok fazlasıyla gerçekten şimdi sana kötülük yapmakta olan varlık var. Görünmüyor sadece. Şeytan. Gerçekten şeytan diye varlık var. Senin bu dünyada en çok büyük düşmanın kim? <laughs> Ya siyasete girmeyelim de ya bazıları Türklerden, arkadaşlarından bazıları ya birinden bahsediyor ama öbürleri başka birinden bahsediyor. Ya sanki ya bu sadece Türkiye'de değil, her ülkede böyle şeyler. Kore'de bile, ben Koreliyim ya, Kore'de bile ya sağcılar solcular birbirine o kadar <laughs> düşmanlık yaşıyorlar ki ya öldürmek istiyor hatta. Yani böyle şeyler hep insanlık tarihi içerisinde, insan tarihi içerisinde hep böyle şey oluyor değil mi? Neyse diyorum ki senin en çok sevmediğin ya da nefret ettiğin senin yoksa gerçekten sana kötülük yapmakta olan kişi var ya, onda 10.000, 20.000, 30.000 ya ben sayamam ben. O katı daha çok kötü gerçekten düşmanın var. O da şeytan. Ve kötülük falan. Şeytanın ordusu olsun, kötülükler olsun. Bunlar var ya, gece gündüz seni devamlı cehenneme götürmek için. Gece gündüz planlıyor, çalışıyor. Nasıl bunları yenebiliriz? İmkansız. Tek tek başımızda. İmkansız. Sen İncil kutsal kitabı 10.000 kere okuyorsun. Böyle dua ediyorsun. Dua tabii ki 10.000 kere okumak ya da dua etmek Tanrı'nın yardımı olmadan imkansız olan bir şey de ben çok uzaktan örnek vermeye çalışıyorum. Ucundan örnek vermeye çalıştım o yüzden. Yani Tanrısızca, Tanrı birlikte olmadan o kadarı okudunuz, dua ettiniz, imkansız. Ama neyse o kadar dua ettiniz. Yine de şeytanın önünde zayıf kalacaksınız. Ve kolay kolay yeniliyorsun. O yüzden şeytan inanıyor ki bütün kiliseyi cehenneme götürebilir.
diye hala inanıyor. Sonuçta ben Tanrı'yı yenebilirim <laughs> diyor. Maalesef. Bu aptal çocuk var ya, şeytan diye. Aptal çocuk. Tanrı'yı yeneceğim, yenebilirim diyor. Çünkü kendisi çalışa çalışa imanlı olup da çoğu imanlı. Nasıl? Dünyasal yaşıyor. Bugün. Bu gerçek değil mi? Dünyasal yaşıyor. Ve Tanrısal yaşamak, kutsal ruhla dolu olmak ya da İsa Mesih'le samimi yaşamak ne kadar zor geliyor bize, değil mi? Yine de diyorum. Bana da çok ağır ve zor geliyor da. Gerçekten bu neden zor geliyor? Sen kutsal ruha dayanmadan tek başımızda bunu yapmaya çalışırsak yine de böyle geliyor. Neyse, toparlayacağım. Bakın, dünyada biz iç varlık dış varlığa sahip olarak yaşarken biz gerçekten buradaki bugünkü metinimizde olduğu gibi Petrus gibi var ya. Petrus gibi hemen şeytandan etkilenerek maalesef günah işliyoruz, düşebiliriz. Böyle bir varlığız. Tanrı biliyor. İsa Mesih o yüzden ne diyor? Matta 16. bölüme geldik ya. 24. ayette. Ardımdan gelmek isteyen kendini inkar etsin. Çarmıhını yüklenip beni izlesin. Canını kurtarmak isteyen onu yitirecek. Canını benim uğruma yitiren ise onu kurtaracaktır. Burada İsa'nın dediğinde kendini inkar etsin ne demek? Diyorum ki dış varlığımızı inkar ediyoruz. Biz insan olarak mesela paraya ihtiyacımız var. Başka türlü arzumuz var ya, değil mi? İnsan olarak yemek yiyoruz değil mi? Böyle ya güzel yemek yiyoruz, yemek yiyoruz. Lezzetli yemek yiyoruz, yemek yiyoruz değil mi? Aynı anda mesela önümüzde senin istemediğin yemek var. Sevmediğin yemek var. Çok sevdiğin yemek var. Hangisini istiyoruz? Hepimiz imanlı imansız fark etmeden sevdiğimiz lezzetli gelmekte olan yemeği yemek istiyoruz. Değil mi?
Da temiz evde yaşamak istiyoruz. Ya pis ve çok böyle çirkin evde yaşamak hiç kimse istemez. Değil mi? Genelde bunlar hepsi dış varlığın diyerek ya böyle bir dış varlığım ne isterse buna karşı geleceğim. Ya ben hep lezzetsiz yemeğe tercih edeceğim, isteyeceğim. Böyle Tanrı bunu demiyor. Kendini inkar etsin derken dış varlığımızla iç varlık bazen çarpıyor. Çarpmadığı sürece sen lezzetli yemek yiyeceksin. Ama yemek konusunda o anda mesela o yemek, lezzetli yemek, sen o yemeği yemek istiyorsun o anda yiyorsun da o anda diyelim ki kutsal ruh seni esinliyor, onu yeme. O anda. Ama sen şimdi o yemeğini yemek istiyorsun. Kutsal ruh yeme diyor. O anda iç varlığınızdaki Tanrı'nın esinlemesiyle senin dış varlığı olarak senin isteğin var ya, çarpıyor. O anda dış varlığını inkar edeceksin. Pavlus da her gün ölüyorum diyor. Her gün ölüyorum diyor. Bu da aynı şekilde. İsa Mesih'in dediğini yapıyor. Yapıyor. Biz de dünyada yaşarken ya yeme, içme, her türlü ihtiyacımız varken bunlar her zaman yapıyoruz. Her zaman yapıyoruz. Bir şey demiyor Tanrı. Ama dediğim gibi iç varlığın arzuladığı, istediğin şeylerle ya da daha başka deyişle Tanrı'nın senden istediği ya da Tanrı'nın esinlediği konuyla çarptığı zaman senin dış varlığın isteğiyle iç varlığın dış isteği çarptığı zaman ne diyeceğiz? Ben Tanrı'nın çocuğum. Ben sadece bir insan değil. İnsan olarak ihtiyaçlarımız var da o anda Tanrı bir şey istiyor o konuda, o çarpılanan bir konuda Tanrı bir şey istiyor. O zaman ben Tanrı'nın çocuğuyum. O şekilde inkar ediyoruz. Ve inkar ediyorsun ve inkar ediyorsun. Senin dış varlığındaki bu arzu var ya, bir türlü bitmiyor ve onun arkasında bazen şeytan var ya. Ya normal yemek konusunda şeytan çalışamaz ama o anda Tanrı'nın esinlemesi olduğu için ya mesela o anda yine şeytan da devamlı seni Seni etkilemeye çalışabilir. Yemek konusunda, yemek hakkında örnek verildi de başka türlü. Her şey olabilir. Neyse, şeytan devamlı ya sen inkar ediyorsun da, ya dış varlığını inkar ediyorsun da şeytan rahat kolay kolay vazgeçmez. Çekilmiyor. Çekilmez. O yüzden ne diyor? Çarmıhını yüklenip beni izlesin. İnkar etmekte kalmaz. Çarmıhını yüklemek nedir? Ölüyorsun. Çarmıh ne? Çarmıh. Seni öldürmek için. İsa Mesih öldürmek için çarmıhı kullandılar değil mi? Çarmıhı kullandılar. Aynı şekilde ölümüne kadar devamlı inkar edeceksin. Devamlı dış varlığını inkar edeceksin. Bunu diyor. Ölünceye kadar, ölümüne kadar. Dış varlığını tamamıyla inkar edeceksin. Öldüreceksin. Ölümüne kadar. Ölünceye kadar pardon. Dış varlığın ölümüne kadar. O anlamda Pavlus ne diyor? Dış varlığı öldüğü için ölüyorum diyor. Ama yarın tekrar ayakta oluyor. Bu konuda Tanrı'nın isteğini seçerek, Tanrı'nın isteğini tercih ederek, kendini yani dış varlığını inkar ederek bugün zaferi kazandın diyor diyelim. Ama yarın yine başka konuda aynı olay devam ediyor. Şeytan devamlı seni yıkmaya çalışıyor. Sen de Tanrı'yı sevdikçe, daha çok Tanrı'yı sevdikçe bu savaş bitmeyecek. Yani maalesef bugün kiliselerde maalesef bu savaşı bırakıp ya çok yoruldum diyerek artık dünyanın arkasındaki şeytan nereye çekerse çekilmekte olan kardeşlerimiz, imanlı kardeşlerimiz çok var. Değil mi? Ya biz de uyanık olalım. Uyanık olalım. Toparlıyorum. Toparlayacağım. Bakın. Şeytanı yenemeyiz. Örnek olarak kolay kolay görebiliriz. Değil mi? Petrus hemen sonra şeytandan. Daha önce Tanrı'dan esinlenerek. Ama hemen sonra. Böyle varlığıyız. Böyle varlığıyız. Kolay kolay şeytandan Yıkılabiliriz. Şeytan tarafından. Değil mi? Kolay kolay. Tanrısızca. Tanrı'ya bir türlü dayanmadan. Böyle olabiliriz de biz kutsal ruha dayanırken kendimiz, yani dış varlığımızı inkar ederek. Nereye kadar? Dış varlığı tamamıyla ben öldüm deyinceye kadar. Dış varlığımız öldüm deyinceye kadar. O konuda inkar edeceğiz, öleceğiz. O şekilde kutsallığa dayanacağız, devamlı dayanacağız. O zaman zafer. Bu işi her gün olacak. Bugün dış varlığımız öldü ama yarın yine ayakta. Yine bize karşı gelecek. Hayatımız boyunca hep böyle yaşayacağız. Pavlus zaten böyle yaşadı. Rab yüreklerimizde çalışsın, kutsal ruhla bizi doldursun. Dua edelim beraber.